Başarılar diliyoruz. Kırşehir'imize hayırlı olmasını, sizin açınızdan da hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Kırşehir hakikaten bereketli, güzel bir memlekettir. Ahiler diyarıdır. Efendime söyleyeyim, ozanlar diyarıdır. İnşallah bundan sonraki çalışmalarınızda da Kırşehir size uğur getirsin. Asıl geliş maksadımız geçtiğimiz yıl halk ozanımız Şemsiye Yastıman büyüğümüz, T R T sanatçısı, oğlu burada Sinan Bey, kendisini Lapseki'de bulunan istirahatgahından buraya taşımak nasip olmuştu. İmarette yatıyor kendisi şu anda. Cevat Hakkı Tarım önemli bir Kırşehir tarihçisidir, yazarıdır. Onun orada Şeyh Süleyman Türkmani Hazretleri'nin yanına kavuştu, nasip oldu. Kendisi aynı zamanda bizim hem İstanbul'daki Kırşehirlilerin toparlayıcısı hem de Ahi Kültürünü Araştırma ve Eğitim Vakfı'nın kurucularındandı. Ahi Kültürünü Araştırma ve Eğitim Vakfı da Cumhuriyet tarihimizde ahilik araştırmaları yapmak üzere ilk kurulan sivil toplum teşkilatıydı. bin dokuz yüz seksen altı yılında bir grup Kırşehirli iş adamı tarafından, bilinen ailelerin temsilcileri tarafından kurulmuştu. Bizler de çalışmalarımızı ahilik yönünde devam ediyoruz Sayın Valim. Ahiliğin günümüze uyarlanması, daha iyi şartlarda, daha güzel koşullarda, kümelenme modeliyle, iktisadi modelleriyle bugün için neler yapılabilir konusunda çalışmalarımızı akademisyen hocalarımızla devam ettiriyoruz. Yine Kırşehir Öğrenim Gençliğine Yardım Derneği ile paralel olarak da bir takım öğrenim desteği sağlıyoruz öğrencilerimize. O konuda da çalışmalarımız oluyor. Tabii bunları tek başımıza yapmıyoruz. Burada değerli hocalarımız her zaman arkamızda duruyorlar. Değerli büyüklerimiz, yol göstericilerimiz. Bizler onun izinden, izle, kendilerinin izlerinden yürümeye e, gayret ediyoruz. Her biri birbirinden değerli büyüklerim var. Sağ olsunlar. Teveccüh gösterdiler, beni buraya oturttular ama her biri benden çok daha fazla emekleri, hizmetleri olan değerli büyüklerim Kırşehir'imize. Hepsine de ben ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ben onların temsilen de e, konuştum. Ben özellikle çocuklara anlatalım diye de bir masal kitabı yazmıştım. Ahi Evran Veli Hazretleri ile Hacı Bektaş Veli Hazretleri'nin çocukluğunu konu alıyor. Son dönemde de Kaman'da e, çok değerli bir aydınımız var, Mümtaz hocamız var. Mümtaz hocamız da bundan sonraki nesillere kalsın diye hep e, şivelerimizi, ağızlarımızı unutuyoruz Sayın Valim. O yüzden dolayı bir sözlük oluşturduk.
Sene önce eski valimizin evinin olduğu yerde Gazi İlkokulu vardı. O ilkokulu birincilikle bitirdim. İsmim İzzet Tahir Canatan. İzzet ismimi Kırşehir'in altıncı dönem mebuslarından rahmetli İzzet Özkan dedemden alıyorum. Tahir ismimi de Mucur'un bir pilot şehidi var biliyorsunuz, uçak var orada. Evet. O uçağı da geri alıyorlarmış. Onu ayrıca gündeme getireceğiz kalsın diye. O pilot şehit benim görmediğim, adını aldığım amcam.
Tahir adımı da o şehitten alıyorum. Emekli albayım. Ee, İstanbul'da yaklaşık dört senedir Mucurlular Dernek Başkanlığı yapıyorum. İki senedir de Türkiye Cumhuriyeti'nin kamu yararına en eski üçüncü derneği olan Kırşehir Öğrenim Gençlerine Yardım Derneği'nin İstanbul Şube Başkanıyım. Tabii bunun evveliyatı var, abilerimiz var, duayenlerimiz var. Biz onlardan aldık. Bunu da bugünün anısına zat-ı halinize takdim etmek istiyorum. Sayın Valim. Bunu biz
Evet.
bilgisayar mouse'u diye kullanıyoruz ama böyle şık bir şey yaptığımızı zannediyoruz. Bu arada Sayın Valim şöyle diyorum. Kamanımızın cevizine sahip çıkmamız gerektiği gibi, Mucur'umuzun Seyfe Gölü'ne sahip çıkmamız gerektiği gibi, Kırşehir'imizin bir Neşet Ertaş'ına sahip çıkmamız gerektiği gibi, bir mermerimize, granitimize sahip çıkmamız gerektiği gibi, bizim şu Kırşehir Öğrenim Gençliğine Yardım Derneği'ne de sahip çıkmamız gerekli. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin kamu yararına en eski üçüncü derneği. Kırşehir'in sahip çıkılması gereken önemli değerlerimizdendir. Biz de İstanbullular olarak, olarak yirmi dört Aralık'ta, ki bu tarihin önemi de malum, Atatürk'ün Kırşehir'i ziyaretidir. Bu tarihi özellikle arayıp bulduk İstanbul'da. O tarihte de İstanbul'daki bütün Kırşehir derneklerini misafirimiz olarak Zeytinburnu'nda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çırpıcı sosyal tesisleri var. Biliyorsunuzdur belki Sayın Valim. Orada toplayacağız inşallah. Şöyle, bu da zat-ı halinize bu davetiyi de biz takdim ediyoruz bütün heyet adına.
Tamam.
Gelirseniz onurlandırırsınız bizleri Sayın Valim. Tabii o gün sizin burada da törenleriniz olacaktır ama biz yine de size bir bilgi arz edelim istedik Sayın Valim. Artı şunu da hemen söylemek istiyorum, çok konuştum, susacağım. Bana bakıyorlar. Biz geldiğimizde şuradaki gazileri gördük, o kadar mutlu oldum ki. Artı siz bir de bu kadar Kırşehir sevdalısı insanı, bakın ne güzel ağırlıyorsunuz bizi, sohbet ediyoruz. Dedim ki ben memleketimiz emin ellerde. Gerçekten öyle düşündüm. Bunun için de kalben size artı bir sevgi saygı duydum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Artı yani zaten
Allah razı olsun.
Yani
hakikaten
Sağ olasın.
dolayısıyla o günde
sizden de gerçekten.
Teşekkür ederim.
aramızda sizi görmek istiyoruz.